Şu elimi böyle şöyle koysam daha iyi olur. Bitti. Seyyid Kutup, Mısırlı müfessir ve çağdaş İslam mütefekkiri. 1906 yılında Mısır'ın Asyut vilayetine bağlı Muşa köyünde doğdu. Mütedeyyin ailenin bir ferdi olarak hayata gözlerini açan Kutub'un babası El-Hac Kutup bin İbrahim, Mısır'ı İngiliz işgalinden kurtarmak için mücadele eden El-Hizbul Vatani'nin aktif bir üyesiydi. Annesinin adı Fatıma'dır. Kutup 8 yaşında henüz ilkokul 2. sınıf talebesiyken Kur'an-ı Kerim'in tamamını hifzetti. 1925 yılında başladığı öğretmen okulundan 1928 yılında mezun olduktan sonra yüksek tahsil için Kahire Üniversitesi Darül Ulum Fakültesine kaydoldu. Üniversite tercihinin hayatının sonraki yıllarında ve ilgi alanlarının keşfedilmesinde çok önemli etkisi olmuştur. Kutup 1933 yılında Arap Dili ve Edebiyatı'ndan mezun olduktan sonra 6 yıl ilkokul öğretmenliği yaptı. Öğrencilik yıllarında ünlü Mısır gazeteci, şair ve edebiyat eleştirmeni olan Abbas Mahmud el-Akkad ile tanıştı ve ondan çok etkilendi. Bu vesileyle çok kısa sürede edebiyat camiasında yıldızı parladı. Kutub'un bu dönemde yapmış olduğu çalışmalar çoğunlukla şiir, hikaye, roman, makale ve edebiyat eleştirilerinden oluşmuştur. Aktif bir öğrencilik hayatı geçiren Kutup bu yıllarda öğrenci hareketlerine katıldı ve Sa'd Zağlul Başkanlığındaki Vefd Partisi'ne katıldı. 1939 senesi Kutup açısından önemli bir dönüm noktasını temsil eder. Bu yıllardan sonra İslami düşünceye yönelen Kutup, toplumun ıslahının ve Mısır'ın o dönemki toplumsal yapısını ve geçirmekte olduğu bozulmayı sert bir şekilde eleştirmeye başlamıştır. 1942'de Vef'ten ayrılarak Sadiyin Partisi'ne katılsa da 1945 yılında radikal bir karar alıp tüm siyasi partilerle ilişkisini kesti. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra edebi konularda yazıp çizmeye devam etse de Kutup, yazılarında Mısır ve İslam dünyasındaki siyasi ve sosyal meseleleri çok yoğun işlemeye başlamıştır. Batı'ya dair görüşlerinin çok ciddi manada değiştiği ABD seyahatinden kısa bir süre sonra 18 Ekim 1952'de Müslüman Kardeşler Teşkilatı'na katıldı. Teşkilatın temel görüşleriyle kendi fikirleri arasında zaman zaman ihtilaf ortaya çıksa da İhvan'ın gazete, dergi ve diğer yayın organlarında düşüncelerini paylaşarak ilişkisini sürdürmeye devam etmiştir.
15 Ocak 1954'te Mısır Devlet Başkanı Cemal Abdülnasır'a düzenlenen suikast girişiminde suikastı planladıkları suçlamasıyla Müslüman kardeşlerin önde gelen birçok mensubu gibi Kutup da tutuklanmıştır. Uzun süren yargılamalar neticesinde 1965'te tekrar Müslüman kardeşler üyeleriyle birlikte Abdülnasır'a karşı başarısız darbe girişimi iddiasından dolayı 1966 yılında idama mahkum olmuştur. Mahkeme heyeti Kutub'u idama mahkum ettiğinde onun şu meşhur sözleri salonda yankılandı. Eğer Allah kanunu ile mahkum edilmişsem ben hakkın hükmüne razıyım. Eğer batıl kanunlarıyla mahkum olmuşsam ondan çok daha üstün bir düşünceye sahip olduğum için batıldan ve münafıklardan merhamet dilemem. Allah'a şükürler olsun ki 15 sene cihat ettikten sonra bu mertebeye ulaştım. Ben Allah yolunda yaptığım iş için asla özür dilemem. Namazda Allah'ın birliğine şehadet eden parmağım asla bir tağutun hükmünü onaylayan tek bir harf bile yazmayacaktır. Kutub'u İslam düşüncesi açısından önemli kılan birçok husus bulunmasına rağmen bunlardan öne çıkan birkaçını zikretmekte fayda var. Öncelikle onun bildiğimiz bazı kelimeleri günümüze aktarmada ve günümüz meseleleri çerçevesinde yeniden yorumlama gücüne sahip olduğunu görürüz. Bu onun en önemli özelliği haline gelmiştir. Örneğin Müslümanlar için cahiliye, hakimiye, tağuti sistem gibi kavramlar artık asr-ı saadet öncesinde kalmış kavramlar olmayıp mana ve kapsam itibariyle günümüzde de tüm etkileriyle hüküm süren kavramlar olarak yer almaktadır. İkinci olarak onun Soğuk Savaş yıllarında aktif olduğunu ve bu yılların aynı zamanda emperyalizm karşıtı bağımsızlık mücadelelerinin yoğun bir dönem olduğunu düşünürsek, Kutub'un Batı sistemi eleştirisi ve emperyalizm karşıtı söylemleri dışında adalet, eşitlik, hürriyet ve sosyal adalet kavramlarını yorumlayarak İslam dünyası ve üçüncü dünya olarak tarif edilen coğrafyalarda çok etkili olduğunu görürüz. Kutup, gerek Mısır'daki Müslüman Kardeşler Teşkilatı ve gerekse de İslam dünyasındaki İslam hareketleri fikri olarak etkilemiştir. Böylelikle onun fikirlerinin toplumsal yapıya etkisini net bir şekilde görebilmekteyiz. Türkiye açısından Kutub'a özel bir başlık açmak gerekir. 1950'lerden sonra Türkiye'de çok partili hayata geçişle birlikte İslam düşüncesi literatüründe çok ciddi bir boşluk ve susamışlık ortaya çıkmıştır. O yıllarda İslam dünyasının birçok yerinden, Mısır'dan, İran'dan, Pakistan'dan ve benzeri yerlerden çokça düşünürün eserlerinin Türkçe'ye çevrildiğini görürüz.
Bu eserler arasında en fazla eseri çevrilen ve Türk okuyucusunun ilgiyle takip ettiği yazarların başında Seyyid Kutub gelmiştir. O yıllarda birçok kişinin elinden Yoldaki İşaretler, İslam'da Sosyal Adalet kitapları ve 10 ciltlik Fi Zilal Kur'an tefsiri düşmemiştir. Son olarak Kutub'u önemli kılan unsurlardan bir tanesi onun çok yönlü kişiliği olmuştur. Sahip olduğu İslam ilimleri müktesebatı dışında günümüz siyasi, iktisadi ve içtimai meselelerine dair kalem oynatması onun adına önemli bir özelliği olarak zikredilmelidir. Zaten eserlerine bakıldığında bu kendini çok bariz bir şekilde gösterir. Yazdığı eserlerden Türkçe'ye çevrilmiş kronolojik olmayan bazı eserleri şunlardır. İslam'da Sosyal Adalet, İslam Kapitalizm Uyuşmazlığı, İslam ve Emperyalizm gibi eserleriyle sosyal adalet ve emperyalizm ve kapitalizm meselesini işlemiştir. İslami Hareket Metodu, İşte İslam, Din dediğim budur, İslam Cemiyetine Doğru, Yoldaki İşaretler gibi toplumsal meseleleri ve İslami bilinci ele aldığı çalışmalar bulunmaktadır. Ayrıca Yoldaki İşaretler kendisinin idamına sebep olan kitaptır. Fi Zilalil Kur'an, Kur'an'da Edebi Tasvir gibi eserler Kutub'un edebi üslubunun yansıtıldığı önemli eserlerdendir. Bunlar dışında çok daha fazla eserleri bulunmaktadır. Kutup düşünceleriyle çok farklı kesimden kişileri ve akımları etkilemiştir. Kutup'un ideolojisi etrafında şekillenen fikir akımı ve dünya görüşünü kabaca kutupçuluk veya kutubiya, kutubizm olarak adlandırabiliriz. Doğrusu bir fikir akımı olmaktan ziyade sonraki nesilleri çalışmalarıyla ve kişiliğiyle etkilemiş bir düşünürdür Kutup. Zaman zaman bana göre tam anlaşılamaması nedeniyle radikal grupların da önemli ideologları arasında yer almıştır Kutup. Kutup çalışmalarında cahiliye metaforunu sıklıkla kullanmıştır ve düşüncesinde merkezi bir kavramdır. Arapların İslam'dan önceki dini ve sosyal hayat telakkilerini genel olarak da kişilerin ve toplumların günah ve isyanlarını ifade eden bir terim olan bu kavramı Kutup, tarihsel kullanımından farklı bir anlam vererek kavrama modern ve güncel bir yükleme yapmıştır. Müslümanların cahiliye toplumunun cahiliye kavramlarının ve geleneklerinin pençesinden kurtulması gerektiğini düşünür. Bilhassa Kutub'a göre cahiliye toplum anlayışı geleneğin sorgulanmadan alınması neticesinde ortaya çıkmıştır.
Müslümanların amaçlarının öncelikle kendilerini değiştirmesi gerektiğini, sonra toplumu değiştirmesi gerektiğini düşünür. Ancak bu şekilde İslam toplumları özü dönüşünü gerçekleştirebilir. Yani gerçek İslam'ı bulabilir. Bu yüzden düşüncelerinde sahih ve gerçek İslam çizgisini savunmuştur ve hurafeleri şiddetle eleştirmiştir. Cahiliye uygulamalarının ortadan kaldırılması gerektiğini savunan Kutub'a göre toplumda İslam'ın tekrar hakim kılınması mücadelesinin adı cihattır. Kutup bu kapsamda kimsenin diğer insanlar üzerinde tahakküm hakkına sahip olmadığını ifade ederek hakimiye anlayışını geliştirmiştir. Doğrusu bu yöndeki görüşü büyük oranda sosyolojik bir zemine yaslanır. Selefi tekfirci grupların anladığı gibi dini, akidevi bir temele dayanmaz. Kutub'un dikkat çektiği kavramlar arasında insan özgürlüğü ve egemenlik kavramı gelir. Onun insan özgürlüğüne vurgu yapması ve ancak Allah'a kulluktan herkesin hür olabileceğine dikkat çekmesi önemli bir vurgu olarak karşımıza çıkar. Egemenlik ve irade hususunda karar verme yetkisinin seçilmiş de olsa siyasi iktidarlar ve politik güçlerde değil, Allah'a ait olduğunu vurgulamıştır. Dolayısıyla bu yönde yapılması gereken cahiliyeden ve Allah'ın egemenliği dışındaki otoritelerden sakınmaktır. Aynı şekilde sosyal adalet meselesi ele aldığı önemli konuların başında gelmektedir. Adaleti sosyal olandan bağımsız düşünmez Kutup. Sosyal adaletin tesis edilmesinin esaslarını şu üç esas üzerine inşa eder. Mutlak vicdan hürriyeti, mükemmel insan eşitliği ve sağlam sosyal dayanışma. Mutlak vicdan hürriyeti aynı zamanda diğer esasların da üzerinde inşa edildiği ilk esastır. Mükemmel insan eşitliği ile insanlar arasında her türden eşitlilik belirtilmekte ve sosyal yardımlaşmayla da kişi ve toplumlar arasındaki umumi dayanışma kastedilmektedir. Bunu sağlamanın yolları ise yöneticilerin adaletli olması, yönetilenlerin itaat etmesi ve yönetilenler ile yönetenler arasında dayanışmanın yani şuranın olmasıdır. İşte ancak bu şekilde İslam'ın sosyal adaletin kurallarını koyduğunu ve fakirlerin haklarını garantiye aldığını belirtir. 20. yüzyılın önemli düşünürlerinden Kutub'un fikirleri bugün hala gerek akademide gerekse İslami hareketlerin dünyasında etkili bir fikir olmaya devam etmiştir. Bilhassa sosyal adalet yaklaşımı ve cahiliye metaforu günümüzde sosyal eşitsizlikler ve egemenlik ve tahakküm ilişkilerinin şekil değiştirerek de olsa sürmesiyle gündemde kalmaya devam edecek gibi gözükmektedir.